Evet arkadaşlar, o beklenen an geldi. Roblox'un mavi logosu geldi. Hemen girdim şöyle. Ya oyun hala kapalıymış. Ben ona sevinemedim ya. Play Store'da devre dışı bıraktım. Nasıl V P N'yi yükleyeceğimi bilmiyorum. Google'a gireyim, A P K indireyim. V P N A P K indir. Evet arkadaşlar, indireceğiz şimdi. Hangi V P N'yi indirsem? Şu V P N'yi indireyim. A P K Play. A P K Play'deki ama bu virüslüydü. Virüslüydü bu. Hangisini yüklesem? Hangisini yüklesem? Şunu yüklesem hangisini? Sen adil mi değil mi V P N? Dur şunu indir. Evet arkadaşlar, bunu indireceğim. Ama bunu indirmek de çok zor. Neyse, bir başkaki videoda devamını getireceğim. Ya da neyse, yapacak bir şey yok. Bunu indireceğiz artık. Hop. Video bu kadardı. Bunları indirip oynayabilirsiniz. Neyse. Videonun ikincisi geliyor. Şimdi birazdan. Şimdi kaydedeceğim.